Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle geldim. Sütlü lavaş yapacağım. Malzemelerimi yanıma aldım. Şöyle ilk olarak 400 milim sütümü karıştırma kabıma alıyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımı. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var, tuzu da ekledim. Şöyle bir önden karıştırma yapalım. Şöyle 5,5 bardak unumu yanıma aldım. 200 milim bardakla şöyle yine her zaman olduğu gibi büyük kısmını ekleyip sonra yavaş yavaş alacağım. Şöyle bir karıştıralım. Unum yeterli gelmeyecek. Ben yanıma biraz daha unumu alacağım. Ne kadar kullandığımı sizinle paylaşacağım. Şöyle yanıma 1,5 bardak daha unumu aldım. Yine şöyle ekleme yapıyorum. Tamamını eklemedim. Şöyle elimle yoğurmaya geçiyorum. Çok güzel yumuşacık lavaşlarımız olacak. Şöyle orta sertlikte bir hamur hazırlayacağım. Hamurunuz sert olursa lavaşlarınız da sert olur. Şöyle orta sertlikte güzel bir hamur yoğuralım. Hemen bu unumu da alıyorum. Tamamını alacağım. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle hemen hamurumu şöyle masama alıyorum. Şöyle çok az bir un sıkılayıp biraz da masamda şöyle güzelce bir toparlayıp bezelerimi alacağım. Kıvamı çok güzel gördüğünüz gibi. Şimdi bezelerimi ayırıyorum. Şöyle bir silindir haline getirelim.
Bu büyüklüğü tavanızın veya pişireceğiniz aparatın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Ben pişireceğim tavama göre ayarladım. Ama bugün farklı bir yöntemle tavada değil de tepside pişireceğim arkadaşlar. Tepsinin arkasında pişireceğim. Şöyle. Hemen şuraya biraz bir un sepeleyip üzerine koyacağım. Şöyle küçük olanlara ek yaparak hepsini aynı ebatta yapmaya dikkat edersek daha güzel olur. Küçüklü büyüklü olmaz. Şöyle bezelerimi bu büyüklükte hazırlamaya devam ediyorum. Evet, şöyle hamurlarımı bezeledim. 12 beze hamurum çıktı. Üzerine şöyle bir poşetle örttüm. Kurumaması için, kabuklanmasın. Şimdi şöyle hemen bir 10 dakika dinlendirdim. Açma aşamasına geçiyorum. Bismillah diyerek açmaya başlıyorum. Çok az un serpelim. Çok güzel, pratik arkadaşlar. Marketlerde gerçekten çok pahalı. Böyle yapıp daha uyguna, daha güzelini kendi evimizde yapabiliriz. Yapıp ben dolaba koyuyorum. Gerek olduğu zaman çıkartıyorum önceden veyahut da mikrodalgada ısıtıyorum. Çok güzel bir şekilde tüketiyoruz. Sizlere de öneririm. Bu aşamada hamurunuz ne kadar dinlenirse o kadar daha güzel açılır. Ben bir an önce yapmak için fazla dinlendirme yapmadım. Bu aşamada açabildiğimiz kadar açalım.
Ben açtıklarımı masamın üzerine bir temiz sofra örtümü açtım. Üzerine hepsini biriktirip öyle pişirme aşamasına geçeceğim. Öyle daha pratik. Çünkü pişmeye başlayınca çok çabuk pişiyor. Başında beklemeniz lazım. Hem açıp hem pişiremezsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Bu inceliği güzel. Ben bunu hemen örtüme alıyorum. Hemen şöyle bir beze daha yapalım. Ondan sonra pişme aşamasına geçeceğim. Şöyle hemen onları alalım. Yapması da zevkli gerçekten. Şöyle biraz daha büyüttükten sonra bunu da kenara alacağım. Bunun mayalısı var arkadaşlar. Daha yumuşak olmasını istiyorsanız maya kullanırsınız. Ben normalde mayalı yapıyorum. Daha onun çekimini yapmadım. Ama hepsini sırayla yapacağım inşallah. Yapıp fazla fazla dolaba koyuyorum. Gerek olduğu zaman dediğim gibi çıkartıp kullanıyoruz.
Evet, bu kadar yeterli. Hemen bunu da ben sofra bezime alıyorum. Evet arkadaşlar, lavaşlarımı tamamladım. Tepsiyi de ocağıma aldım. İki ocağın altını yarım şekilde yaktım. Şimdi ısınan tepsimin üzerine şöyle lavaşımı seriyorum. Bismillah diyerek. Hemen pişmeye başlıyor. Şöyle ara ara çevirelim. Çok fazla bekleme yapmadan sık sık değiştirelim ki yufkalarımız kurumasın. Çok güzel bir şekilde kabara kabara pişiyorlar. Hemen bunu alıyorum. İkinci yufkamı seriyorum.
Şöyle sürekli çevirelim. Şöyle çevire çevire pişirelim. Şu tepsi böyle yapmak gerçekten saç gibi iş gördü yani. Nasıl güzel bir şekilde pişiyor görüyorsunuz. Şöyle biraz daha pişsin. Hemen alacağım. Evet. Çok güzel bir şekilde pişti. Evet, lavaşlarımın hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi yumuşacık çok güzel bir lavaşlar oldu arkadaşlar. Bütün dürümlerinizde her şeyde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle yumuşacık gördüğünüz gibi pamuk gibi pamuk lavaş. Şöyle dürüm yaparak her şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlar. Harika bir tarif yapıp böyle dolaplarınıza doldurun bence. Gördüğünüz gibi yumuşacık, her şekilde giriyor. Hiçbir kırılma yok. Pamuk gibi. Bence yapıp deneyin. Bugünkü videomun, bugünkü tarifimin de sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.